Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda daha önceden tanıtmış olduğum CSGO Polygon.gg adlı siteyi tanıtacağım. Ve artı aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum diğer depozit sitelere de girebilirsiniz. Bir önceki çekilişimizde bilmiş olduğunuz gibi Desert Eagle çekilişimiz vardı. Kazanan arkadaş itemi gönderdim. Şu an ekranda büyük ihtimal görüyorsunuz. CSGO Polygon'dan bugün yani inanamayacağınız bir şey oldu. Labas diye 2,5 dolarla mı ne girdim, tamam mı? 2,5 dolar depozit yaptım. Bir tane AWP Hyper Beast, peşine bir tane M4, peşine Deagle ve görmüş olduğunuz gibi bıçak. Şu ikisi de cabası. Hemen şöyle envanterimi de isterseniz göstereyim. Takas yerlerini de görebilirsiniz, tarihlerini. Sadece bir günde bunların hepsini aldım abi. Bıçağın falan fiyatını görüyorsunuz. Bu videoda bu yüzden bir tane çekiliş yapayım. Ne yapayım? StatTrak SSG'yi size vereyim 11 TL. Katılmak için kanala abone olun, videoyu beğenin. Takas linkinizi yoruma atın. Artı Twitch kanalı açtım. Twitch kanalını da takip ederseniz sevinirim. Çünkü oradan canlı yayın açıp çekilişler yapacağım. Daha önce zaten söylemiştim çekiliş yapayım yapmayayım mı diye. Fazla uzatmadan ben size şöyle göstereyim. Random code kısmına gelip buraya LuXQuzTV yapıştırdığınız zaman size 500 coin verecek. Şunu da doğrulamanız lazım. Benim kodum olduğu için kullanamıyorum. 500 coin aldığınız zaman oynamanız gerekiyor markette. Çünkü bakayım item en düşük itemler bayağı pahalı oluyor. Biraz oynamanız lazım. Burası P2 pay olduğu için. Size önerim, site yoğunlukla tren yapıyor. Eğer bir tren yapmışsa en az görmüş olduğunuz gibi 4 round daha gelir demek. Bu arada site size beyaz olacak bu şekilde, merak etmeyin. Ben bunu siyah çevirdim. Göstereceğim başka bir şey var mı? Göstereceğim başka bir şey yok. Takas linkini falan zaten item çekerken direkt yapıştırıyorsunuz. Withdraw dediğiniz zaman buraya geliyor. Takas linkinizi yapıştırıp confirm diyorsunuz. Deposit yeri de zaten şurası. Görmüş olduğunuz gibi bu arada takas banı biten çekilişleri açıklıyorum dediğim gibi. Sormayın sürekli. Takas banı bittiği zaman direkt gönderiyorum ve açıklıyorum. Katılmak isteyenler de zaten söyledim. Bir başka videoda görüşmek.